Merhaba arkadaşlar. Şimdi Elisa ve Kedi Çocuğun yeni bir macerasını anlatacağız.
Abi yeni bir maceraya atılalım mı?
Olur.
Tamam o zaman hadi gidelim. Evet, hadi arabaya binelim. <laughs> Ah, ben de bineyim.
Güzel hayat.
Evet, işte bindik, hadi gidelim. Uçalım hadi.
Elisa.
Aa, çok güzel bu yaşı. Evet, yaha, gidiyoruz. Önce buz nehrine gidelim.
Tamam, hadi gidelim. Kedi zıplayışı yap.
Haha. Yuhu, işte geldik.
Evet.
Hadi çıkalım.
Hadi.
Hadi.
Oo.
Aa, çok güzel.
Arkadaşlar ben hadi diyeceğim. Bir, iki, üç, ah.
Ben de yüzüyorum. <laughs> Yüzüyorum. Yuhu, yüzüyorum. <laughs>
Arkadaşlar siz, size bir gün buraya gelirse isterseniz buz gibi he. El, evet kardan olup durarsınız he.
Oo, çok buz gibi. <laughs> Hadi artık.
Gidelim.
<laughs> Evet, hadi binelim arabaya.
Evet.
Şimdi oh, buz yerine gidelim. Buz karası, buz adasına gidelim, buz adası.
Tamam.
Hadi gidelim.
Tamam.
Hadi gidelim. Woohoo! Orada kalabilmek. Hayır, yolda kayabiliriz. Hayır.
Evet.
Evet.
Ve şimdi buz gölüne gelmişlerdi.
Yani buz adasına.
Evet, hadi geldik.
Evet.
Çıkalım. Yuhu.
Arkadaşlar baksanıza. Buzlar var. Aa, çok soğuk. Arkadaşlar.
Ben de çıkayım. Oo, çok güzeller. Mua. En sevdiğim şey buz benim. Çünkü ben Elsa'yım. Yani benim adım Elisa. <laughs>
Yeni mi buz?
Hayır, gelmez. Buzlar yenmez arkadaşlar. Hı? Çok güzeller bakın.
Oo, çok güzel gerçekten değil mi Ege?
Evet. <laughs>
Hadi şimdi biraz dolaşmaya çıkalım.
Tamam.
Hadi arabaya binelim.
Tamam.
Yuhuu.
Evet, şimdi gidiyorlar.
Ah, <laughs> düştü abim.
Hadi gel.
Evet. Ben...
Yuhu. <laughs> Hadi çıkalım.
<laughs> Gidelim. Ah.
He, düştük.
Evet. Altı saate bakalım, belki zorlayan görürüz.
Evet bakalım.
Ah. Ah. Elim.
Ben de bir deneyeyim. Denedim, oldu.
Oo! Karınca sürüsü.
Karınca sürüsü arkadaşlar. Bakın. Bir sürü karınca var. <gasps> Burada da var. Bakın. Burada gözükmüyor ama burada gözüküyor. Binlerce karınca var arkadaşlar. Hadi şu buraya. Aa, ne yapıyorsun? Aa, hayır.
Kar.
Karınca oldum. Aa.
Neyse sonra, sonra, sonra temizleriz değil mi?
Aa, ay, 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 çıkın çıkın çıkın.
Kardeşim. Evet, yine buz gölüne gidip.
Tamam.
Ha, şimdi atalım.
Ama şimdi değil. Hadi gidelim.
Ne gidelim şimdi acaba?
Hmm, nereye gitsek acaba?
Hadi gidelim. Ne gitsek? Hmm, bir de büyük terasa gidelim mi?
Hayır.
Hmm, kum kalesi.
Hayır.
Neye gidelim o zaman ya?
Bilmiyorum.
Ked kedi evi?
Hayır.
Of, nereye gidelim ya?
Hadi Ege Gölü'ne gidelim.
Olur, hadi gidelim.
Evet.
Evet, gidiyorlar.
<laughs> Aa, Elisa, iyi misin?
Aa, düştüm.
İşte bu yüzden kemerimizi takmamız lazım. İşte bu yüzden kemerimizi takmak lazım.
Evet.
Hadi bakalım gidelim. İşte Ege Ada Gölü'ne geldik. Çok güzel. Bakalım kurbağalar var mı?
Belki olabilir arkadaşlar.
Aa, belki belki de yarın ya da öbür gün gelirler.
Evet, hadi zıplayalım Elisa.
Kurbağalar.
Tamam. Huhu, zıpladım. Oh.
<laughs>
Hoppa.
Arkadaşlar bakın nasıl izliyorum.
<laughs>
Bakın Ege nasıl yüzüyor, yüzüyorlar.
Arkadaşlar.
Bataklık buldum. Bataklık. Aa, çok güzel.
Arkadaşlar bakın.
Evet, çok güzel bir gün. Çok güzel.
Çok
Kar da yağdı. Kara da gittik.
abi.
Değil mi Ege?
Evet. Evet. Şimdi nereye gidelim kardeşim?
Bilmem, ben bataklıkta yüzüyorum.
Bataklıkta yüzülür mü ki çocuk?
Tabii ki de siz de dinleyin, tamam mı? Annenin sözünü dinleyin.
Hadi kardeşini çıkarmayacak mısın?
Hadi kardeşim gidelim. Nereye gideceğiz?
Neden gidiyoruz? Of, bataklıkta ne güzel serinliyordum ben.
Minik göle gidelim mi?
Ah, ah düştüm ya.
Bataklık, ay minik bataklık gölüne gidelim mi?
Tamam gidelim.
Evet, minik bataklık gölü nerede acaba? Evet. Evet, gidiyoruz. İşte minik bataklık gölü.
Bir sürü bataklık gölü var burada.
<laughs> Her tarafım çamur içinde kaldı. <laughs>
Benim de kalacak, hadi.
Evet, bakın.
Oh!
Evet.
Aa, hayır.
Hayır, taş yağmuru.
Aa, hayır.
Buraya gelmemeliydik arkadaşlar. Siz de buraya gelmeyin. Bu gerçek. Oh! Arkadaşlar.
Abi kurbağa sıçradı. Evet işte böyleler. Ne oldu acaba onlara? Çok merak ediyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hadi hadi hemen göle gitmemiz lazım.
Evet.
Orada biraz.
Kardeşim.
Hah, kardeş nerede?
Hayır.
Aa, buradaymış.
Hadi kardeşim gidelim.
Evet, çok kötü oldular. Şimdi aa, büyük göle gidiyorlar.
Yani buz gözü. Hadi gidelim.
Evet, buz gölüne gidiyorlar. Evet, burada da bizim arkadaşımız var arkadaşlar.
Merhaba. Biz yağmur.
Evet, geldik şöyle.
Evet.
Hadi bakalım çıkalım.
Oh.
Araba da çok kötü olmuş. Ah! <laughs>
Oh. Ama annem bizi gebertir. Arkadaşlar siz de böyle yaramazlık yapmayın, tamam mı? Biz cezamızı çektik.
Evet, çektik biz cezamızı.
Evet, arabada arabayı da götürüyorlar.
Hoppa! Ay düştüm ben de.
Evet, arabayı yıkıyorlar arkadaşlar.
Evet. Ve bugünkü maceraları da Elisa ve Kedi Çocuğun burada sona erdi arkadaşlar.
Kedi çocuk. Bay bay arkadaşlar.
Kanal
Kanalımıza abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.